Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Japonya ve Yunanistan'dan güvenlik işbirliği. Japonya ve Yunanistan, jeopolitik risklerin yükselmesi karşısında güvenlik alanında işbirliğinin artırılması için mutabakata vardı. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, başkent Tokyo'da görüştüğü Japonya Başbakanı Kishida Fumio ile ikili ilişkiler ve bölgesel gelişmeleri ele aldı. Görüşmeye ilişkin yapılan ortak açıklamaya göre, Kishida ve Mitsotakis, haksız ve yasa dışı savaş şeklinde niteledikleri Rusya'nın Ukrayna'ya karşı saldırılarını kınadı. Ki Başbakan, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden beri dünyanın en şiddetli ve karmaşık güvenlik şartlarında tarihi bir dönüm noktasında olduğunu ifade etti. Serbest ve açık Hint-Pasifik vurgusu. Jeopolitik risklerin yükselmesi karşısında güvenlik alanında işbirliğinin artırılması için mutabakata varan Kishida ve Mitsotakis, serbest ve açık Hint-Pasifik vurgusu yaptı. NATO'nun Hint-Pasifik angajmanının güçlendirilmesinin gerekliliğine dikkati çeken Kishida ve Mitsotakis, Japonya ve NATO arasındaki işbirliğinin ilerletilmesinin öneminin altını çizdi. İkili, Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi dahil statükonun güç kullanılarak tek taraflı değiştirilmesi teşebbüsleri ve gerilimi artıracak baskılara karşı çıkılmasında anlaştı.